Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Hatay ziyareti kapsamında Antakya'da sivil toplum kuruluşları ve meslek odalarının temsilcileriyle bir araya geldi. Basına kapalı olarak yapılan toplantıda Özel'e Genel Sekreter Selin Sayek Böke, Hatay Milletvekilleri Nermin Yıldırım Kara, Mehmet Güzel Mansur ve Servet Mullaoğlu'yla Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Hakan Tiryaki eşlik etti. Toplantının çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Özel, toplantı içeriğine ilişkin konuştu.
Hatay artık ayağa kalkmak istiyor ve bugünkü toplantıyı biz 3 kez salon değiştirerek Hatay'ın en büyük salonunu aldık ve yine de tıklım tıklımdı ve Hatay'ın sorunlarını konuşmaya süre yetmiyor. Bu bir başlangıç toplantısıydı. Benimle birlikte kürsüde Selin Hoca ve milletvekillerimiz oturdu. Bundan sonra bu salonda bulunanları, meslek örgütlerini, kanaat önderlerini, sivil toplum örgütlerini, talep ileten grupları, her birisini ilgili bakanlarımız ayrı ayrı toplantılarda bir araya getirip Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapabileceği katkıyı tarif edecekler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü kasları var. Ondan Hatay istifade edecek. Zayıf kasları var. Onları güçlendirmek durumundayız Hatay için. Biz bundan sonra beni çok daha fazla Hatay'da göreceksiniz.